Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımızda hoş bulduk hepinizi. Ortaya Karışık kanalı sizler için Halil İbrahim Ceyhan'ın Emanet dizisinde olan eğlence dolu bir paylaşımı ile geldim arkadaşlar. Sette ekip arkadaşlarıyla eğlenceli paylaşımlar yapan ve her zaman sizler için kamera arkası görüntüleri paylaşan oyuncularımızın muhteşem görüntüleri ve en güzel ve en özel bölümlerinin en güzel karelerini sizlere takdim etmekten büyük bir mutluluk duyuyorum. Umarım sizler de hazırladığım videoları beğenip kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En güzel ve en özel paylaşımları sizlerle bölüşmekten büyük bir mutluluk duyuyorum arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalın.